Sezar için çalışmıyorsun.
Çalışıyordum. Ama birileri beni başka bir şeye ikna etti.
Oo, kimmiş onlar?
Ne önemi var? Seni istediler, ben de götürüyorum.
Kleopatra da en son böyle söylemişti.
Ben onun kadar aptal değilim. Seninle bir otel odasında yalnız kaldığımda öleceğimi biliyorum. Gördüğün gibi etraf kalabalık. Beni koruyan ajanlar var.
Ajanlar.
Belki farkında değilsin ama ben söylemiş olayım. Yalçındağ Holding'in sahibini, yani seni isteyen çok fazla kişi var.
Keşke seninle başka bir yerde tanışsaydık. Mesela aynı ay ve yıldızın altında.
Buğra, Tim. Şimdi.
Kadın farklı ajanlardan bahsetti. Mektup da onda. Onu konuşursak neler olduğunu anlarız. Kaçıyor, peşindeyim.
Buğra, idare edebilir misiniz?
İçlerinden bile geçeriz.
Çok hızlıydı.
Çıkıyoruz.
Tamam.
Buğra'dan yuvaya. Karşı taraf çok düzensiz saldırıyor. Düşmanın nereden çıktığını anlamadık.
Sizi şaşırtan ne?
Alanda misafir gibi görünenlerin büyük kısmı silahlı güce dönüştü.
İyi de hedefleri bizsek Sezar'ı neden öldürdüler?
Mektup bulmamız için kadının peşinden gitmem lazım. Kadın kaçıyor. Ben geleceğim. Geri döneceğim.
Hayır, beni burada bırakamazsın.
Eğer zorlamazsan seni öldürmem.
Çok incesin. Sana da canlı getirdiği emir verdiler herhalde.
Şu an ne kadar pahalı biri olduğunu tahmin bile edemezsin.
Kimler için?
Bunu seninle paylaşmamı beklemiyorsun değil mi?
Yalnız bu işlerden biraz anlıyorsan buradan ikimizin de aynı anda sağ çıkmayacağını biliyorsundur.
Haklısın. Sanırım burada ikimizden biri ölecek.
Benim kocamı kimse dansa kaldıramaz.
Bilgi alıyordum kadından. Peşimizdekilerin kimliğini öğrenmeye çalışıyordum.
Başka kadınlardan alırsın bilgini. Ben de karışmam.
Uzay. Başardık. Mektup elimizde. Rutkay'la temas kurmadan önce sana görüntülerini atıyorum.
Fotoğrafı ulaştı Kurt Bey. Şimdi sıra sizi oradan çıkarmakta.
Rutkay bir şey anlamadan ona ulaşmamız lazım.
Özellikle Buğra ve Tim'in kimliğini öğrenmemeli. Karşı tarafı şimdilik Sezar'ın ekibi olarak bilebilir.
Anlaşıldı.
Hadi. Sen benimle temas eden kadınları böyle sürekli öldürecek misin?
Kadın kafana sıkacak senin. Şuursuz musun nesin?
Neredesin sen?
Mektubu ele geçirmeyi başardık.
Nerede mektup?
Size getirdim Altay'a güvenmediğim için.
Sezar'ı niye öldürmüşler? Kim bu saldıranlar?
Bilmiyorum ama buradan çıkmamız gerektiğini biliyorum. Hadi. Bir dakika.
Ne oldu?
Kadını öldürdüm. Ama üstünü ya da çantasını aramadık. Belki kapsülle ilgili başka ipuçları vardı.
Peşimden git, ona güvenmiyorum. Yalnız kalmasın. Arabada buluşuruz.
Ben kardeşlerimi yalnız bırakmam. Buğra gerisi sizde.
Bize bir şey bırakmadın ki abi.
Bura, adamların hepsinin fotoğraflarını alın. Ne varsa karargaha götürün. Burada ne olduğunu anlamamız lazım.
Anlaşıldı.
Uzay, burası tamam. Biz Rutkay'la çıkıyoruz.
Anlaşıldı Kurt Bey. Mektup bizde. Anneni o adamın elinden kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.